İzmir'de koronavirüs tedbirleri kapsamında masa ve sandalyelerin kaldırıldığı alışveriş merkezinde, restorandan alınan yiyecekler yere oturarak yendi. İçişleri Bakanlığı'nca koronavirüs tedbirleri kapsamında yayımlanan genelgeyle lokanta, kafe ve restoran gibi yeme içme yerlerinden masa ve sandalyeler kaldırılırken, paket servis ya da gel al hizmetine geçildi. İzmir'de, masa ve sandalyelerin kaldırıldığı alışveriş merkezindeki yemek katında restoranlardan yiyecek alanların, yerlere ve kenarlıklara oturarak yediği görüldü. Sosyal mesafe kuralına uyulmadığı dikkatlerden kaçmadı.